İstanbul'da normal bir gün geçirirken Feastables gördük.
Evet.
Biz de deneyelim dedik.
Biz de deneyelim.
Hadi deniyoruz.
Hadi bakalım.
Mr. Beast.
Ben açabilir miyim kanka?
Al sen aç.
Açıyorum.
240 lira verdik. Bak bir tane çikolataya.
Bak milk chocolate. Bulabildik, sonunda bulabildik yani.
Ne oldu?
Alanda.
<laughs> Şey durduk yere yerde dolaşırken bak bir baktık aa Feastables. Dedi alamam çok pahalı dedi. Paraya aldık geldik.
Evet, ben 120 o 120 ödedik ve bir dur.
Şöyle bekle.
Şehir kısmı. Oha, ver Oğlum, ver.
Bekle bekle bekle. Gösteriyoruz.
Ver göstereyim.
Böyle.
Bir ver. Bakın.
Ben bunun paketini saklarım ha.
Altta Devour var.
Ben bunu saklayacağım.
Yukarıda share bölümü var. İlk önce share bölümünü şöyle güzel kıralım. Bunu ilk önce bir paylaşalım. Şunu koy kanka. Koy onu.
Bunu mu böyle?
Koy.
Şu mu?
Tamam. Tamam, bunu da şimdi ortadan şöyle böldüm. Al kanka.
Hadi tadıyoruz.
1, 2, 3.
Bizim ülkenin çikolataları net daha iyi bu arada.
Evet. Hershey's daha iyi. Oğlum boşu boşuna vermişsin.
Ama hayır lan, marketteki bazı çikolatalar bile bununla aynı tatta oluyor. Dolandırıldık.
Oğlum bu ne?
Ama iyi ya. Mr. Beast bunu daha iyi yap.
Mr. Beast. Bunu sana söylüyoruz bak. Hashtagleyeceğiz videoyu zaten. Daha iyi yap. Ver kanka, o ben bileyim.
Birkaç kişiye daha verelim mi bunu? Mr. Beast'in çikolatası sonuçta.
Başka biri yok maalesef.
Şurada gençler vardı, onlara verelim mi? Verek mi? O bunu ısırma. Bak bunu da ikiye böl. Bunları abiye vereceğiz. Bekleyin.
Oğlum almadım.
Yok almadım. Teşekkür ederim. Neyse alalım. Taylan abi. Taylan abi. Çikolatasını tatmak ister misin?
Ben bakalım. Teşekkür ederim.
Ünlü bir YouTuber, çok zengin.
Valla.
Al kanka, bu parça senin. Bu da senin. Bu Devour.
Taylan abi, ülkenin çikolatası daha iyi değil mi?
Güzel, bu da güzel ama.
Evet, bu da güzel.
Hershey's daha iyi.
240 lira verdik biz buna. Çok <laughs> pahalı. Ama yani yurt dışından geliyor bunlar da.
Hayatımızda ilk defa bu kadar pahalı bir şey aldık ama istiyorduk.
Yani bir daha almayacağım ben. <laughs> Net söyleyeyim. Gider 24 liraya ülke veririm. Neyse, görüşürüz. Almayın, kazıklanmayın. Gidin başka çikolata. <laughs>
Gidin Nestle'nin çikolatasını alın. Bundan daha iyi. Size yemin ederim.
Evet. Hadi görüşürüz.
Nestle bin